Nereye bakıyorsun?
Oha!
Nerede tavus kuş? Aa, gerçekten tavus kuşları var. Aa, iki taneler. Ve canlılar Rüya, haklıymışsın.
E belki oyuncaklar öyle hareket ediyorlar.
Girelim mi bir Luna Park'ta bir tur atalım mı önce? Nelere bineceğiz karar verelim mi?
Ben ona bineceğim.
Hadi bakalım, elimi tutun, gidiyoruz. Rüya sen de Efe'nin elini tut.
Ben senin çarpışan arabaları.
Hadi gidelim.
Bir tane dış ses.
Dış ses mi?
Evet.
Tamam peki, sen nasıl istersen.
Ya bitirme onu.
Şimdi susadık, su içiyoruz. Girişi çok güzelmiş. Böyle bir kaleye giriyormuşsun gibi. Ama içeride hem çok eğlenceli hem de biraz adrenalinli oyuncaklar var. Ben hangisine bineceğim sizce?
Çarpışan araba çarpışan. Anne, çarpışan arabalar ben seninle binebilir miyim?
Efendim?
Aa, ben tek mi bineceğim?
İkimiz mi binelim?
Ben ben binerim tek.
Sen tek, biz ikimiz mi olsun?
Oyuncak değil gerçek.
Ne?
Havuz havuz.
Şu çok büyük. Arkadaşlar hadi girelim bakalım neler varmış. Aynı yerden geçtiler. Hazır mıyız eğlenceye? Çok güzel oyuncaklar vardı. Rüya, Rüya, Efe, buna binebilir misiniz? Hadi hemen. Rüzgar, ablanı mı arıyorsun? Arkadaşlar biz Rüya'yı kaybettik, bulamıyoruz. Hadi gel beraber arayalım Rüya'yı. Ay dur, herkesin arasına giriyorsun. Rüzgar dedim sana. Aa, Rüzgar gitti. Aa, Emir geldi. Emir hoş geldin. Biz Rüya ile Efe'yi kaybettik biliyor musun? Aa, neredeler acaba? Rüzgar hadi arayalım. Emir sen de gel, beraber arayalım Rüya ile Efe'yi. Neredeler? Sizce yukarı mı çıktılar? Hadi çıkın bakalım. Aa, bir tane arkadaş daha varmış. Hadi bakalım. Arkadaşlar gemi gel. Ay bakar mısınız bu arada gondol benim en favorim ya. Çok seviyorum. Ama Rüya ile Efe'nin yokluğu. Bence onlar nerede biliyor musunuz? Aşağıdalar. Şimdi bulacağım onları. Rüzgar oradalar mı? Orada yoklarsa aşağıdalar zaten. Aa, Rüzgar'la Emir de yok. Aa, Rüya çıktı arkamdaymış. Beni mi kandırıyorsunuz siz? Oradalar. Buldum sizi. <laughs> İşte böyle korkuturum az önce.
Emir'den kaçıyoruz.
Kimden?
Emir'den ve Rüzgar'dan.
Onlar da sizi arıyorlar. Ben dedim onları arayın diye.
Hayır. Hayır, bilerek gelmesinler. Biri orada sanırım. Biri orada.
Aa, kaçtılar. Vallahi kaçtılar. <gasps> Rüzgar'la Emir nerede? Aa, biri geliyor buradan. Rüzgar geldin mi? Rüzgar sana bir haberim var. Rüya ile Efe sizden kaçıyorlar. Efendim? Annem ışık bir şey değil. Niye sana değişik geldi bu kadar? Rüya ile Efe sizden kaçıyorlar.
O da benden kaçıyor galiba. Emir'i hepten kaybettim. Arkadaşlar burası çok büyük bir gemi. Şöyle göstereyim size. Burası galiba arkası, bu tarafta önü. Aa, Rüya ile Efe'yi gördüm oradalar. Ne oldu anneciğim? Gel. Gitti. Ben içeriye gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim bence ya. Bakalım. Bakalım neredeler? Geminin içi karanlık öncelikle. Dışarısı aydınlık ama alt taraf karanlık. Rüzgar. Rüzgar o. Rüzgar. Onu ellemek yasak anneciğim, gel. Gel, onu ellemek yasak. Hadi gel. Burada saklanmış insanlar var. Eh, Emir orada. Emir yakalamış Efe'yi. Emir Efe'yi yakalamış. Rüzgar nereye? Aa, Rüzgar gidiyor parktan. Rüzgar, parktan çıkmak yasak anneciğim. Parkta kal, tamam mı? Parktan çıkmak yasak, tamam mı anneciğim? İçeriye gir hadi. Hadi bakalım. Sıkıldın mı, eve mi gitmek istiyorsun? Sıkıldı galiba Rüya. Var mı istiyorsun? Var su demek. Hadi gel sana su vereyim ben.